Arkadaşlar hepinize merhabalar. Şimdi sizlerle e-futbol oynuyoruz. Zaten herkes biliyor. Bildiğimize göre herkes biliyor yani. Ben o kadar güçlü değilim arkadaşlar. Zaten belli oluyordur. <clears throat> Başlıyoruz. Hadi hadi. Arkadaşlar abone olun, like atın lütfen. İki Paris Saint Germain. O kadar iyi değiliz bakın arkadaşlar. <clears throat> Onların kalecisi de kötü ama oyuncuları iyi. Kulübü'yü sokmamış. <clears throat> Hayır, kaleciyi sokmamış. Neyse hadi. Başlayalım. <clears throat> Hadi başlayalım ya. Hadi, hadi korkma. Arkadaşlar yedeklerde bunlar. Şunu niye sokmadık ki? Neyse hadi <clears throat> başlayalım. Sergio Ramos da vardı ama hatırlamam. Var mı? Göremedim. <clears throat> Neyse siz yorumlara yazarsınız her şeyi. Beğenip bildirimleri yorumlara açarsanız çok sevinirim. Kylian Mbappe. Kim başlayacak? Onlar mı başlayacak ilk? Onlar başlayacak galiba. Evet. Çünkü benim Benzema arkadaşlar ya. Oha, kaleci nereye kadar çıktı abi? Hadi. Hayır. Ramos. Hayır Ramos, kaptırma Ramos. Hayır inşallah. İnşallah tutarsın. Hayır be. Hayır be. Kim attı? Foden. Mbappe bak. Bir dakika ya. Dur bir konsantrasyon yapayım. Oğlum. Ramos yapma. Şimdiki. Yenilsem de sıkıntı yok arkadaşlar. Bruno Fernandes. Gönderdi. Hadi bas. Bastır bastır. Yes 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 yes. Hayır ya. Yapmayın yapmayın yapmayın.
Oradan oraya vurulmazsın. Vuramazsın zaten. Ananın ya. Hayır, Mbappe'yi tutun. Tutun Mbappe'yi. Hayır. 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 Yes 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 yes. Helal. Helal lan sana. Sen olmasan o gol. Sen olmasan. Vallahi gol olmaz. Gönder Arteta. Arteta yapma yapma. Koş oradan ya. Saka helal olsun be. Yapma yapma yapma. Cross cross cross. Al şunu. Cross cross cross. Sen cross. Uy helal helal. Onu da tutmasaydın zaten. Ah. Kimler güçsüz ki onların? Onlar daha güçlü, güçsüz gösteriyor. Allah. Hepsi güçlü ki onların yani. Onlar bizden daha güçlü aslında. İşte bizde Benzema var ya, o yüzdendir. Hay ben Mbappe var bir de. <clears throat> Atamazsın. Zaten ben bu formayı seviyorum amanın ya. Çıkmadı. Ama çıksaydı keşke daha iyi. Tutsana. Tutsana kaleci. Eline alsana onu. Bir kere de alın. Bir kere de. Onu. Helal be. Mbappe. Öf. Yeter. Yeter. Dedik sana, yeter dedik. Bizi bir şey yapmadım ha. Hocam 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 yapmayın hocam ya. Helal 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 olsun be. Hoppa. İlk yarı olmadı. Neyse ikinci yarı. Oyuncu değişikliği yapacağım. Bir dur. Yok yok. Bir dakika siz değişmeyin. Sen gel. Hocam aa, gel. Mertens mecburen. Sonra sokacağız seni. Oyna arkadaşlar. Yanlış anlamayın.
<clears throat> Mbappe lan, Mbappe ile başladı dedik. Bunu nasıl kaptırdı? Tövbe. Lan bırakma. <clears throat> Oh, offside olmasaydı yandıydık. Offside oldu iyi bari. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bir el atıp çıkacağım. <clears throat> Yani videoyu kapatacağım. Bunu ben ay bunu demişim. Bunu dediğim anda. Bunu almaz mıymış ya? Ananın ya, yanlış yaptık. Benzema ya, çok hatalısın. Oraya pas veriyorsun geri. Mbappe. Mbappe. Mbappe ne yapıyorsun kardeşim? Yap. Ya çok hatalısınız. Gerçekten de. Hop. Hayır yapma. Tutar. Herhalde tutar yani bunu da. Tam ben verdim ha. Pas olsun diye vermedik yani. Pas vermeye çalıştık ama. Lan zaten ben veriyorum, ayağınla vursan ne olur, vurmasan ne olur. Neredeyim? Ben boşum diyor Mbappe. Mbappe ona da çalım atarsın herhalde. Yani ona çalım atarsın. Ona da demeyeyim de. Bence de bile bile yaptı. Lan nereye atıyorsun? Vallahi ben o tarafa yapmadım. Bile bile yaptı. Allah'ım. Vallahi bile bile yaptı ya. Burası şanssız oldu zaten ya. Böyle bir şey mi var? Şurada durmak istiyorum. Hocam yapmayın ya. Benzema. Boşum. Boşum bana gönder. Anam. <clears throat> Nereye atıyorsun ya? <clears throat> Gol olmayacak zaten. Yenildik bence de. Mbappe bu uç sana dayı ya.
<clears throat> Öyle uçmak değil anam. Yeter ya. Ramos Ramos gönderdi Ramos. Uzaklaştıracağım diyor, yine uzaklaştıracağım. Yes. <clears throat> Zaten bir tane şutu biz kurtardıydık yani. Kendim bir tane adamını kurtardım. Ay, kaleci güzel kurtaramıyor bence. Bu. Abi yemin ederim ondan çıktı, ben ellemedim. Ya senin atacağın yere ya. Yes. Gol hocam. 1-1 yaptım. Ya hocam nasıl 4 yıldız ya. <laughs> Neyse iyi güzel gol attık. Sakin sakin. Aslında ben ona salacaktım. Ama o gol atamaz diye düşündüm. Ne bileyim oğlum, düşündüm öyle bir şeyler. Niye düşünmeyeyim yani bak. Ona gidecekti top. Ama bizim yavaş vurmamız bile yetiyor. <laughs> Kaçtı adam. Arkadaş, zaten 10 dakikalık yaptım. Ama bu videoyu atacağım. Yani kazandınız diye ekran çıkacak birazdan. Onu görün, ondan sonra çıkalım. Ama benim suçum yok yani. Onlar çıkmış. O kendi kararı yani. Bir gol atınca biz kendi kendimize yendik yani. Ezdirmedik kendimizi. Son dakika nasıl attım ama. İlk gol onlar atmış olabilir. Şimdi kapatıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.